Dünya, siz şey kim dedi bana, birisi dedi. Sizin zekanızın ne kadar şey olduğunu, kuvvetli olduğunu. Dünyada ilk yirmiye mi giriyormuşsunuz, öyle bir şey?
İlk, ha o şey, yani Time dergisinin anketinde yirminci yüzyıla en büyük etki yapmış yüz insan listesinin içinde ben yedinci sıradayım. İlk ondayım.
Hadi ya.
Evet. İlk ondayım. Einstein bile benden iki sonradır. Dokuz numara.
Şaka diyorsunuz.
Ma- maalesef diyorum. Einstein kim, ben kim? Yani Einstein'ı bire koysalar yadırgamam. Ama benim üçte birim kadar oy almamıştır.
Helal olsun hocam valla.
Evet.
Tebrik ederiz.
Tarih oldu. Benim Türkiye'de resmi gayri resmi kazık atanlarım çok ama himaye edenlerim, el tutanlarım yok. Olsaydılar benim heykelimi dikerlerdi Türkiye'de. Ben öyle işler yaptım. Ondan daha önemli şey söyleyeyim ben sana. O o kadar önemli değil bana göre. Ben dünyanın çok büyük üniversitelerinde on küsür doktora tezimin konusu oldum. Yaşarken daha bak ben buradayım. Bunlar öldükten sonra insanlara nasip olur. Ben bunları gördüm.
Doğru, gördünüz.
O doktora tezlerini yapanların birçoğu geldi. Benim burada evimde misafirim oldu. Onlarla oturdum, çalıştım, yedim, içtim, yardım ettim onlara. Böyle bahtiyarlıklar yaşadım.
Ne güzel, ne mutlu size ya.
Evet. Ne mutlu bana tabii.
Neyse.